Leliko.
Duyma oyunu. Bir, iki,
Hı?
üç.
Leli ne yapıyorsun sen deminden beri?
Bir. Spor yapıyorum Liko. İki, üç.
Hı? Çok eğlenceli görünüyor.
Hadi sen de yap. Bak böyle yapıyorsun. Bir, iki, üç, dört, beş.
İki, üç, dört.
Aa arkadaşlar merhaba.
Aa, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hadi siz de bizimle ayağa kalkıp hareket edin.
Evet, öyle oturmak yok. Hadi hoş geldin dansımızı hep beraber yapalım. Hadi kalkın ayağa.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Ay acaba bugün bizi nasıl bir oyun bekliyor?
Ben de çok merak ediyorum.
Ya siz arkadaşlar? Siz de bugün ne oynayacağımızı merak ediyor musunuz?
O zaman kılavuzu uyandırmanın zamanı gelmiş demektir.
Hı? Hadi kılavuzu hep beraber uyandıralım.
Hadi. Yüksek sesle. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz, kılavuz.
Ah, amma da çok uyumuşum. Uyumayı çok seviyorum. Ya siz arkadaşlar? Aa, ne güzel. Beni kim uyandırdı biliyor musunuz? Aa, öyle mi? Ne söyleyeceksiniz? Çok merak ettim.
Evet kılavuz, ne oynayacağız bugün?
Merhaba Leli, merhaba Liko.
Merhaba kılavuz.
Demek ne oynayacağımızı merak ediyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Evet.
Peki hadi. O zaman hep birlikte
Hı?
Hı?
oynayacağımız güzel bir oyun bulalım bakalım.
Yaşasın!
Yaşasın.
Oyun seçimi başlıyor.
Hı?
Hı?
Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Duyduğunu bul oyunu.
Duyduğunu bul oyunu mu?
Evet. Hemen anlatıyorum. İyi dinleyin.
Dinliyoruz.
Dinliyoruz.
İlk önce Liko sen Leli'nin gözlerini bağlayacaksın.
Ya gözümü mü bağlayacaksınız?
Merak etme, ben seni tutarım.
Önümüze çıkan nesneleri görmemen gerekiyor Leli.
Oo. Peki tamam.
Liko, sen bu üç nesneden birini seçip Leli'ye sesini dinleteceksin.
Hı?
Leli de o sesi neyin çıkardığını bulacak.
Aha, harika.
Bir sonraki kapıdaysa Leli senin gözlerini bağlayacak Liko.
Ha?
Ve karşınıza çıkan üç şeyden birinin sesini dinletecek.
Hı?
Sen de onu bilmeye çalışacaksın.
Hı? Tamam. Arkadaşlar siz de bana yardımcı olacaksınız değil mi?
Ay.
Hı? Hı?
Aa, bana da yardım edeceksiniz ha.
Hepsi tanıdığınız sesler. Ben bulacağınıza eminim.
Sonra ne yapacağız kılavuz?
Son olarak karşınıza çıkan üç
Hı?
Ha?
şeyden birinin sesini de ikiniz birlikte bileceksiniz.
Harika bir oyunmuş bu kılavuz.
Hazırsanız başlayalım.
Haha, yaşasın.
Çok heyecanlıyım.
Peki o zaman. Liko?
Hazırım.
Leli?
Hazırım.
Peki ya siz? Harika.
Hı?
Öyleyse labirente gidiyoruz. Ve
Üç, iki,
Üç,
iki,
iki, bir.
bir.
başla. Kum saati akıyor.
Koş Liko.
Hı?
Ha? Hay Allah, hala bir şey bulamadık. Zaman boşa geçiyor.
Buralarda bir yerde olmalılar.
Evet Liko, çok yaklaştınız. Dur ve Leli'nin gözlerini bağla. Şimdi Leli'nin elinden tut ve yürümesine yardım et Liko.
Aa.
Şimdi sağa dönün.
Ay hiçbir şey göremiyorum Liko.
Hı?
Elimi sakın bırakma.
Merak etme Lili, geldik zaten. Heh, işte buradalar. Um, istediğimi seçebilirim değil mi kılavuz?
Evet Liko.
Ay.
İstediğini seçebilir ve sesini Leli'ye dinletebilirsin.
Tamam mı o zaman?
Ay anne. Ha?
Ahaha. Hadi bakalım bil Lili.
Aa.
Bu neyin sesi?
Ay çok korktum Liko. Arkadaşlar bu bir davul mu? Doğru tahmin etmişim. Bu bir davul Liko. Bu bir davul. Liko!
Hı? Koş koş.
Dur Leli. Çok yaklaştınız. Şimdi sen Liko'nun gözlerini bağla.
Tamam kılavuz.
Hadi bakalım seç birini ve üzerindeki düğmeye basarak Liko'ya dinlet.
Tamam. Hmm, hangisini seçsem acaba? Ay.
Leli acele et hadi, zamanımız azalıyor.
Liko haklı. Kum saati işliyor Leli.
Tamam tamam.
Ah, ha, ha, ha. Bunu bilmeyecek ne var? Köpek. Bu bir köpek.
Harikasın Liko. Hadi koş. Bir sonrakini birlikte bulacağız.
Kum saati işliyor.
Koş Leli koş.
Şimdi birbirinizin gözlerini bağlayın ve son geçide girin.
Ha? Ah. Ah, önüne baksana Liko.
Ay. Gözlerim bağlıyken nasıl bakayım Leli?
Hay Allah, nasıl bulacağız böyle önümüzü?
Gel bu tarafa gideceğiz Leli.
Ha? Hayır Liko, gel bu tarafa gideceğiz.
Hayır Leli bu tarafa.
Ee, bu tarafa Liko.
Hayır bu tarafa.
Ah.
Ay. Arkadaşlar yardım eder misiniz? Leli'nin tarafına mı, benim tarafıma mı dönmeliyiz?
Gel Liko.
Aa!
Şimdi Leli, önce sen gözlerini açmadan birini seç.
Tamam. Sanırım bunun ne olduğunu biliyorum.
Aa, bu ne be?
Bil bakalım bu ne?
Şey, e, çok tanıdık ama.
Hadi Liko, o zaman bitiyor.
Tamam buldum. Çok emin değilim ama galiba bir düdük.
Bildik mi, bildik mi?
Hadi Liko, şimdi sıra sende.
Tamam tamam.
Ha?
Aha, ben bunu tanıyorum.
Aa, çok tanıdık geldi bu ses ama bu ne acaba?
on dört, on üç, on iki,
Hadi Leli.
Dur şimdi birden bulamadım.
on bir, on, dokuz,
Ay.
Hadi Leli. Senin çok iyi bildiğin bir şey bu.
sekiz, yedi,
Hani şekil esneme oyununa çalışıyordun ya.
Ha?
Anımsasana.
Ay neydi ya?
altı, beş,
Leli çabuk çabuk. Hadi Leli.
Hay Allah. Tamam, ne olduğunu buldum da adı aklıma gelmiyor bir türlü. Ay.
dört,
Of Leli düşün hadi düşün.
üç,
Dilimin ucunda. Hani kafama takmıştım bir oyunda.
Hı?
Ay.
iki,
Doğru.
Hah, tamam buldum.
bir,
Tef. Bu bir tef.
Hı?
sıfır.
Bulduk.
Bulduk bulduk.
Kutlarım arkadaşlar, buldunuz.
Yaşasın.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de, ben de.
Ben de.
Bugün bize yardım ettiğiniz için teşekkürler.
Evet, gene birlikte başardık. Sizinle oyun oynamak olağanüstüydü. Çok eğlendik.
Siz de eğlendiniz mi arkadaşlar? Evet. O zaman bir sonraki oyunumuzda gene gelin, olur mu?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.